Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle stres çarkı ile ilgili kısaca bilgi vereceğiz. Videoya geçmeden önce bu videoma like, abone, yorum yaparsanız çok sevinirim. Stres çarkları 7'den 77'ye herkesin elinde var. Şimdi stres çarkları ile ilgili kısaca bilgi. Stres çarkları son dönemde en moda oyuncak. 7 yaşındaki çocuktan 67 yaşındaki amcanın, kısaca herkesin elinde var. Stres çarklarının türlü türlü modelleri var. Mesela renklisi, hızlısı, ışıklısı ve kendinizin yaptığı. Tabi bu el emeği olduğu için çok önemli. Şimdi stres çarkları ile ilgili kısaca bilgi. Geçmişte topaçla oynayan çocuklar şimdi amca, nene. Artık stres çarkı ile oynuyor. Stres çarkı İngiltere'de Fidget Spin ya da Hand Spin. Stres çarkları modalığını asla yitirmeyecek. Uzmanlar bence zararlı diyor. Bence değil de gerçekten. Ama şunların nesi zararlı ya? Alt üstü alıyorsun, döndürüyorsun hemşerim. Ne güzel işte. Şimdi arkadaşlar bana deseler tabletle mi stres çarkıyla mı oynamak istersin deseler stres çarkı derim. Zaten tabletle her gün oynuyoruz. Bu durumda tableti seçeneklerden atalım. Ve stres çarkını döndürelim. Ne güzel. Tabii ki de bizim de kanalımızın bir stres çarkısı olmalı. BARIŞ HD Türk. Görüyorsunuz arkadaşlar. Pek hızlı dönmeyebilir ama el emeği olduğu için daha önemli. Sonsuza dek saklayabilirsiniz. Çocuklarınıza gösterebilirsiniz. Ha, eğer tablet diyen olursa tamamen teknoloji gölgüsü arkadaşlar. Neden tablet diyelim ki? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bu videoma like atmayı, abone değilseniz hala kanalıma abone olmayı ve yorumlarda